Eskidi zihnimde sorgularım çürüdü. Her şey eskidi, madde, fikir ve özlem. Nasıl da eskiyormuş her şey, içimdeki çocuğu büyütmeden. Sürekli diğer yarısını özleyen yarım bir ben kaldı elimde. Arkamda bıraktıklarım tozlu raflarla dolu. Kapılar kapanmıyor, çekmeceler doldu taştı. Dolaplar desen tıka basa dolu. Sığmayanları dışarı atsam olmuyor. Yaksam olmuyor, satsam olmuyor. En iyisi bırak dağınık kalsın. Arkamda bıraktığım ne varsa peşimden sürükleniyor. Her şey orada burada, sağda solda, kendi havasında. Nereye baksam iki karış toz kaplamış kalbimi. Ve ben üstüne basa basa geçiyorum eskilerin üstünden. Üstüne basa basa kendimden. Yalnız ve yalın yüreğimden. Maziden kalanlar sıraya dizilmiş. Canımı acıtmak için hep fırsat kolluyor. Gücüm yetmiyor bastırmaya. Biliyorum, dünü bugüne taşıyan kendinden çalar hep. Kendinden çalar. Kendinden. Kapı aralandığında sızmış bir tanesi yine. En çok bastırmaya çalıştığım oydu oysa. Mucize gibi önce dünyamı aydınlatan, idrak ettikten sonra kabusuma dönen ve birkaç günde acılarıma sızan mutluluğum. Nasıl unutulur böylesine bir acı? Yerine ne koyduysam susmadı. Dinmedi sancısı. Demir parmaklıklar ardında izledim zamanla yok oluşumu. Kıskanmadım kimseyi, ne haddime. Kıskançlık dostum olmadı benim. Derdim sadece kendimleydi. Karanlığın hüküm sürdüğü köşelerde tek bir kibrit yeterdi aslında her şeyi ateşe vermeye.
Kalabalığın içinde yalnız nefes alışlarım. Çabalarım hep boşunaydı. Ne olurdu ihtiyacım olan sıcaklığı kucaklasaydım bir akşam üzeri. Alacakaranlıktan gelen yaylım ateşi, beynimin içindeki uğultuların işkencesi ve doğru insan diye diye sert kayalara çarpmam. En iyisi bırak dağınık kalsın. Kıyıda köşede saklanmış, sıcağında, buharında ısınacak güzel anılarım nerede? Geç kaldım kendime. Fersah fersah yalın ve yalıncak. En iyisi bırak dağınık kalsın. İnceldiği yerden kopsun, yıkılsın, kanasın, yansın. Boş ver, bırak dağınık kalsın.